Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Ve işte karşınızda kırma dökme oyunları. Karşımızda bir tane sarı robot var. Bu senin oyuncağın. Ama millet seni çok sinirlendirdi. Peki ne yapacağız? Hıncımızı oyunlarda alacağız. Şimdi ne yapıyoruz bakalım? Nasıl bağırdı? Şimdi bir tane Lego'nun üzerinde. Ama bu diğeri gibi değil, sanki oynuyor. Şöyle onu bir fırlatalım. Havalimanının ortasında. Şimdi onu uçağa çarptırsak. Hop. Üç tane yeşil varil var. Yandaki bir tane bomba mı? Şöyle adamı yerden yere attık ama henüz kıramadık. Bu biraz lastik adam. Hop. Bir tane daha yere çal. Bir tane daha ya. E hele şükür yani. Bir dakika ya, bu da mı bomba yoksa? Şimdi adamı şöyle alıp. İnanmıyorum. Oyuncağımız bir çukurun içerisinde. Üstte kayalar mı var? Şöyle kayaların üzerinden. Dikenli dönen tokmak. Bu sefer işimiz kolay olacak bence. Şöyle yuvarlayalım. Bu ne ya böyle? Tuğladan bir asansör ve altında oyuncağımız var. Aman diyeyim, asansörlere inerken binerken çok dikkatli olun. Şöyle. Yani bu da çok kolay oldu. Üstte rengarenk toplar. Altında da bizim oyuncağımız var. Acaba o toplar başından aşağı düşse? Hop. Toplar demirdenmiş meğerse. Araba mı? Hem de askıda bekliyor. Arabanın ipi kesiliyor mu acaba? Aa, kesilmedi. O zaman şu adamı şöyle. E, araba hiçbir şey yapmadı. Altta dönen dişler, üstte bizim oyuncağımız var. E, dönen dişlerin üzerine atıversek ne olur? Olacağı buydu işte. Gerçek oyuncaklarınıza sakın zarar vermeyin ha. Bu oyunlarla idare ediverin işte. Tren mi? Ama daha değmemişti bile. Bu sefer uzaydayız. Roketin üzerinde hem de. Şöyle bir tane gezegene çarpalım bence. E, gezegenler kaçtı gitti. Heh, bir tane daha geliyor. Çarp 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 gezegene. Yok, gezegene çarpamadı heh. U F O var üstümüzde. Kenarda da bir tane araç. Hem de havalarda uçuşuyor. U F O'nun üzerine. Yani U F O bizi kaçıramadı. Bak sevgili oyuncak, sen çok yaramazlık yapıyorsun. O ne? Varil miydi? Bir tane daha geliyor. Yetişemedik. Bir tane daha gelecek şimdi. Hop.
Bakalım o varil ona yetişecek mi? Hayır, gene olmadı. Aa, merdivenlerden aşağı düşüyor, boyuna düşüyor. Düşmeye devam ediyor. Ama parçalanmıyor. Ve varile çarptı. on yedinci level'dayız. Kayağın üzerinde. Vallahi kusura bakma güzel oyuncak. Bugün benim çok sinirlerim bozuk. Herkes üstüme üstüme geliyor. Sen bir oyuncaksın, bunu unutma sakın. Kay. Üstten uçaklar geçiyor. Biz aşağıda öylece duruyoruz. E bu uçaklara da çarpamayız. Ne yapacağız peki şimdi? Kaç kaç. Biraz daha yukarı çıkman gerekiyor. Çık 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 çık. Ha? Aynen öyle. İki yanda mavi pervaneler. Bunlara çarpsak yeter bence. Ne dersiniz? Şöyle gel bakalım şöyle. Çarp oraya çarp. Yani pervaneye bile değmedi aslında. Ve yirminci level bir gökdelenin üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi sol tarafta klimaların pervaneleri var. Sağ tarafta tamamen uçurum. Hangisini tercih etsek acaba? Hop, olmadı. Bir daha gel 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 aşağı düş. Bakalım aşağıda neler var. Vallahi sinirinizi, stresinizi atıyor. Tavsiye ederim, ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza çok çok selamlar. Bay bay.